Son haftalarda bahar havaları yaşıyoruz. Kış mevsiminde değil gibiyiz. Peki yeni haftada hava durumu nasıl olacak yurt genelinde? Haber muhabiri Merve Pekmez uzman konuyla konuşacaklar. İzleyin.
Sıcaklıklar uzun süredir mevsim normallerinin çok üzerinde seyrederken yurda gelecek yeni yağışlı sistemle birlikte bu sıcaklıklarda birkaç derecelik düşüşün yaşanması bekleniyor. Yine belirttiğim gibi tabii yağışların da önümüzdeki günlerde yer yer etkili olması bekleniyor. Tabii baktığımız zaman öte yandan Akdeniz ve Suriye üzerinden de yurda bir toz taşınımının gelmesi bekleniyor. Detayları birazdan sizlere aktaracağız. Yanımızda bir yayın konuğumuz var. Meteoroloji Hava Tahmin Uzmanı Murat Acar bizlerle birlikte. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi öncelikle bir yağışlarla başlayalım istiyorum. Yağışlar yeniden yurda etkisi altına alacak gibi duruyor. Peki bu yağışlar şiddetli mi olacak ve ne kadar sürecek?
Elbette Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürü olarak yaptığımız son değerlendirmelere göre ülkemiz Akdeniz üzerinden gelen yağışlı bir sistem etkisi altına girecek. Bu gece saatlerinden itibaren Muğla, Aydın, İzmir çevrelerinde başlayacak yağışlar, bunlar öncü yağışlar olarak bunları ifade edebiliriz. Ama esas yağış sistem salı günü gelecek. Salı, çarşamba ve perşembe günleri yağış anlamında ülkemizin büyük bir kısmında yağışlar alacağız. Salı gününden sonraki yağışlar kuvvetli olabilir. Bugün cuma, hafta sonu biraz daha yağışlar hafif olacak ama önümüzdeki hafta ortasından itibaren tüm yurtta yağışların daha etkili olmasını bekliyoruz.
Efendim az önce de belirttiğim toz taşınımı durumu Akdeniz ve Suriye üzerinden yurda giriş yapması bekleniyor. Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ülkemizi etkileyen toz taşınma hadisesi daha çok iki kaynağı var bunun. Kuzey Afrika üzerinden geliyor bir tanesi. Akdeniz'i geçerek şimdi bu gece saatlerinden itibaren İzmir'in kuzeyinden başlayarak Balıkesir, Çanakkale, İstanbul'a kadar uzanan hatta orta kuvvette, kuvveti değil ama orta kuvvette bir toz taşınma ihtimali var. Tabii yağışla beraber geldiği için bir çamur şeklinde yağış alma ihtimali var. Bununla ilgili uyarı yazmadık. Uyarılık bir durum olduğunu düşünmüyoruz. Ancak haritalarımızda, raporlarımızda bu toz taşınımını belirttik. İkinci toz kaynağımız ise Suriye üzerinden gelen toz taşınımı. Bu da yine yarından itibaren önümüzdeki iki gün boyunca Doğu Akdeniz'den başlayarak Mersin kıyıları, Adana kıyıları, Hatay, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Şırnak şeklindeki bir hatta iki gün boyunca bir toz taşınımı ihtimali var. Daha çok bölgenin güneyinde, Suriye sınırında biraz daha orta kuvvette, yer yer kuvvetli olma ihtimali var. Onun haricinde dediğim gibi Akdeniz üzerinden geldiği için birazcık etkisini kaybederek geliyor. Bunun sebebi de deniz üzerinden geçmesi. Fakat Akdeniz üzerinden güçlü bir alçak basınç merkezi eğer oluşursa tabii bu toz da kuvvetli olma ihtimali var. Şu an için kuvvetli olduğunu öngörmüyoruz.
Efendim üç büyük ile de bakabilir miyiz?
Tabii hafta sonu ekstrem bir meteorolojik hadise beklemiyoruz. Sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde. Sizin de ifade ettiğiniz gibi. Ama yağışla beraber bir alansal bir azalma olacak yağıştan dolayı.
Onun haricinde salı gününe itibaren gelecek olan sistem biraz daha kuvvetli olacağını tahmin ettiğimiz için 3 büyük ilimizde de salı gününe itibaren beklenen yağışların biraz kuvvetli olma ihtimali var. Sıcaklığın biraz daha düşeceğini tahmin ediyoruz ama nereye kadar düşecek? Mevsim normalleri civarına kadar düşecek.
Çok teşekkür ederiz. Meteoroloji hava tahmin uzmanı Murat Acar'la birlikte hafta sonuna ilişkin hava tahmin verilerini sizlere aktardık. Yeniden hatırlatmak gerekirse sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrederken yurda giriş yapacak yağışlı sistemle birlikte mevsim normallerinin civarına inmesi bekleniyor. Yine tabii özellikle de yurdun Akdeniz ve Suriye bölgesinden gelecek toz taşınımının yurdu etkisi altına alması bekleniyor diyebiliriz. Sözü başkentten İstanbul stüdyolarına bırakalım.
Geçtiğimiz